Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde iki çarpı bir mux'un V H D L'de nasıl yapılacağını inceleyeceğiz. Öncelikle devremize bakarsak burada iki tane, üç tane girişimiz var. Bunlardan birisi seçim ucu. Seçim ucu. Diğer ikisi ise inputlarımız. Input sıfır ve input bir, I sıfır ve I bir diyebiliriz. Girişlerimiz bu şekilde. Bir tane de burada çıkışımız var. Bu mux'un yapısı genel olarak nasıldı? Seçim ucuna göre e, burada seçim ucu eğer sıfırsa I sıfır çıkışa geliyor. Seçim ucu bir ise buradan I bir çıkış olarak ekrana geliyor. Bunun genel yapısı bu şekilde. I sıfır ile seçim ucunun değilini and'lemişiz. Aynı şekilde I bir ile de seçim ucunun kendisini and'leyip ikisini or'lamışız. Yani bunun şematik gösterimini de şu şekilde yapabiliriz. Burada yani seçim ucumuz olsun. Ee, bu S diyelim. Şurada bir tane I sıfır yerimiz olsun. Bu ikisini ne yapıyoruz? Burada bir AND kapısını sokuyoruz. Aynı şekilde şurada da bir I birimiz olsun. Bunu da buradan yine bu ikisini AND'leyip ikisini daha sonra OR kapısında OR'layıp burada çıkışa Y demiş. Bir de Y diyelim. Burada Y'ye bağlamış oluyoruz. Yani bu şekilde. Bunu bir de V H D L'de nasıl yazılabileceğine bakalım. Yine önce portlarımızı, giriş ve çıkışlarımızı belirleyelim. Burada ne vardı? I sıfır portumuz var. Bunun ismi S T D Logic bir diyelim. Bu da S T D Logic olsun. Ve ne vardı? Seçim ucumuz vardı. Yine burada giriş. S in D Logic çıkış belirleyelim. Out bir olsun. S T D Logic. Bu şekilde tanımladık. Bir de bunun bağlantılarını yapalım. Bağlantı out bir diyoruz. Öncelikle denkleme bir daha bakalım. I sıfır ile P'nin değili. I sıfır and not S birinci kısımdı. Bununla O diyelim. Neyi? I bir and S ifadesini ikisini birleştirip orluyoruz burada. Bu şekilde. Bir de bunun bakalım sentezleyelim. Nasıl bir çıktı geliyor ekrana.
Hmm, Şu an herhangi bir sentezde bir sorun yok. Gelip e, bir de şematik olarak bakalım. Evet, diyelim tıkladığımızda. Zaten burada yaptığımız çok farklı bir şey. Burada S'nin değiliyle I sıfırı and'lemiş. Aynı şekilde yukarıda da S ile I biri and'leyip sonra daha sonra OR kapısına bağlamış. Ve simülasyonda bakalım gerçekten düzgün çalışıyor mu? Burada mesela I sıfıra sıfır değerini verelim. Apply. I bire de bir değerini verelim. Burada bir seçim ucuna sıfır değerini verirsek ekrana I sıfırdaki bilginin gelmesini bekliyoruz. Gelelim. Bastığımda out sıfıra I birdeki bilgi geldi. Burada seçim ucunu değiştirelim sadece. Bunu bir yapalım. Apply dedim. Tekrar çalıştırdığımda I birdeki bilgi çıkışa gelmiş oldu. Şimdi bunu biz bu şekilde buradaki denkleme göre yazdığımızda V H D L'de bu şekildeydi. Peki başka bir yoldan yazmaya çalışırsak nasıl olur? Ve onu inceleyelim. Mesela yine benzer bir mantıkla bu şekilde değil de burada ne olsun? Yine bizim bir out çıkışımıza diyelim ki bu çıkış eee, I sıfırdaki değeri al. Bunu ne zaman yapsın? When S eşittir hangi durumda? S'in sıfır olduğu durumda. Else deyip mesela bu da ne olur? I bir diyelim buraya. Bu, bu şekilde yaptığımızda bakalım. Burada demeye çalıştığımız şey, burada out bir çıkışına I sıfırdaki veriyi yolla. Bunu ne zaman yap? Seçim ucu sıfır olduğu durumda. Eğer seçim ucu bir ise, yani sıfır değil, değil ise bu sefer de çıkışa I biri bağla şeklinde. Şimdi bunu bir de sentezleyelim. Burada şematik olarak da aynı az önceki görsel gelmiş olacak mı onu da incelemiş oluruz. Burada sentezlendi. Yine gelip parça diyelim. Ekledik. Create dedim. Tıkladığımızda bak yine gördüğünüz gibi aynı şematik görsel burada oluşmuş oldu. Şimdi burada e, bunu her videoda bu ilişkisel operatörleri ile, ya bunu when ifadesiyle nasıl kullanıldığını gösteriyorum. Bir de bunun sebebi şu şekilde. Şimdi mesela biz burada iki çarpı bir bir mux üzerinde bunu yaptık. Peki bu mux sekiz çarpı bir olsaydı ya da on altı çarpı bir olsaydı bunun denklemi bu kadar kısa olmayacaktı. Daha karmaşık bir denklem olacaktı.
Ya bu ifade ya da dört çarpı bir için de aynı şeyi düşünebilirsiniz. Şimdi burada ne oluyor? Seçim ucu iki bitlik olması gerekiyor. Şimdi ona göre de örnek bir uygulama yapalım. Şimdi burada bunu when ifadesiyle kullanmak o zaman daha kolay olmuş oluyor. Daha bizim anlayacağımız bir şekilde olduğu için. Mesela şurada vektör diyelim. Bu down to bir down to sıfır o şeklinde olsun. Şimdi burada girişlerimiz tabii bu sefer iki tane daha girişimiz oluyor. Bunlar I iki ve I üç de olsun. Şimdi bunun gösterimi de evet, çıkış ekranına nasıl verebiliriz? I sıfır gelsin. Bu hangi durumda? When seçim ucu burada sıfır sıfır olduğu durumda I sıfırı ekrana verelim. I bir değeri ve when diyelim. Seçim ucunun sıfır bir olduğu durumda I biri out'a bağlayalım. Aynı şekilde I iki when seçim ucunun bir sıfır olduğu durumda else de I üç bu da when seçim ucunun bir bir olduğu durumda diyelim. Burada iki noktalı noktalı virgülümüzü koyalım. Ya bu şekilde de mesela şu an dört çarpı bir mux yapmış olduk. Ya bunu atıyorum sekiz çarpı bir yapmak istediniz. Aynı şekilde şöyle, e, dört tane daha giriş belirlersiniz. Sonra seçim ucunu iki bit yaparsınız. Şu yapmış olduğunuz ifadeyi tekrardan bunun altına devam ettirip şu seçim uçlarını değerler vererek bunu sekiz çarpı bir mux'a göre de yapabilirsiniz. Bu derslik bu kadardı. Hatta şunları geri alalım. Bir de mesela bu girişlerle nasıl bir uygulama yapabiliriz? Ben bunu en sonunda, videonun sonunda bir de F P G A kartı yüklenmiş halini, e, şey yaparım, gösteririm. Bu ders bu kadardı. İyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kartı iki çarpı bir mux'un V H D L kodunu yükledim. Burada atamaları şu şekilde yaptım. Burada iki tane bizim mux'un girişlerini şuradaki iki switch'e atadım. Seçim ucunda bu en sağdaki switch'e atamasını yaptım ve çıkış olarak da şuradaki L E D'i kullandım. Şu an sıfır durumunu gösterdiği için seçim ucu, e, sıfır değeri döneceğinden ilk baştaki switch'e deki değeri çıkışa verecek. Şu an sıfır olduğu için herhangi bir L E D yanmıyor. Bunu bir yaptığımda L E D yanıyor. Bu sıfır olduğu durumda ikinci switch ile bir işlem yapalım. Mesela bu bir durumuna gelsin. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Seçim ucunu bir durumuna getirelim. Burada bu sefer ikinci switch'imizle e, ekrana değerler gelecektir. Burada bunu bir yapalım ve led yanıyor. Tekrardan sıfır yaptığımızda sönüyor. Bu şekilde umarım anlaşılır olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.